Arkadaşlar sizlerle birlikte para bulma challenge yapacağım.
Savaş ve savaş bir uluslararası kanun ve anlaşmalarla korunur. Ve eğer orada silah müzakeresi çıkarsa babam dahil kimsenin sondaj yapmasına engellemez.
Orada bir şey gözüküyor. Birinci paramı buldum bile.
Aynen öyle.
Şuraya koyayım.
Peki bu böyle dünkü söylememeler, bu gizemli haller falan sen nereden buldun bunları?
Şöyle size göstereyim hangi yerinde var.
Babamın parasıyla petrol çıkarmasını engelleyeceğim, oğlum.
Böyle kağıt gibi bir şey gözüküyor.
Asil Kaya'yı kendi parasıyla
Huu, İkinci param.
Sen de. Tacı çekmiş sana benim getirdi.
<laughs> Çok iyi.
Ne?
İşte bu. Gel buraya. <laughs> Gel buraya. Harika.
Mükemmel.
Şöyle bir göz atın arkadaşlar bir yerlere.
Mal mal. Mal Mal dedim, mal dedim.
Evet evet. Öyle göz atın. Evet. Va- var mı acaba? Bakın. Bakın bakın öyle.
Önce
Bakın bir. Siz bakın bakın. Göz göz
bu ne ya? Var. Otomatik kaydı. Lan oğlum bu ne?
gözlemleyin. Bir şeyler var mı?
Nasıl satayım? Sen kaydın anda. Otomatik kayıyor.
Ha? Var mı?
Hepsi otomatik otomatik kayıyor.
Bunları koyayım da annem kızmasın bana.
Değil. Vur lan Davis.
Var mı?
Var. Adam.
Buldum.
Gel.
Üç.
Sen kornerler ne çok kullanıyorsun korner ya.
Evet. Nerede buldun?
Bu işgale bakınca tahmin etmek zor. Ya.
İki tane buldum.
Ya. Hadi Wan-Bissaka.
Oğlum.
Nerede?
Offside.
Ya abi. Çok iyi değil mi ya?
İki tane buldum arkadaşlar.
Eşek.
Pardon.
Eşekler ya.
Pardon.
Aa, gördüm. İki tane. Bir dakika. Şunu bir koyayım.
Buyurun aslanım, buyurun.
Harman.
Ben adam bir buldum eşek olmadı.
Sadece ekibe katılmana sevindiğimi söyleyecektim.
Top alamıyorum.
Sana başta da söyleyeyim bak.
Mane. Kaysan mı kaymış?
Aramızdaki hiçbir şey değiştirmeyecek. Ona
Mane.
Nasıl?
Kaysaydım çevireyim.
Jelibon mu? Onu yiyeyim bari.
Kayseri kırmızı kartı Ay.
Aa, jelibon buldum.
Bakmadan, utanmadım, bakmayacağım.
Azıcık da içerim miyiz senin gözleri?
Utanmayacağım. Evet.
Ben biraz
Ha sen teşekkür ediyorsun ya.
Buldum.
<laughs> Evet evet doğru söylüyorsun.
Belki bir tane daha alacak mı?
Karşılıklı hiçbir şey yapmazsa o yüzden var.
Sen de?
Arkadaşlar bir bekleyin şuraya.
Çok güzel.
İki dakika alana geliyorum.
Aradım. Sesini duydum.
Tamam.
Şimdi eyvallah.
Bulmam lazım.
Ya ben nasıl geçmiyor? Patrick Vieira'sı. Ne var artık ya bunu değil mi? Biz arasıyı da değiştireceğim.
İyiyim bro. Sen nasılsın?
Ne artık oğlum? Gerizekalı nerede?
Yok. Bunun altına mı bakalım?
Alet değil. Ne kadar iyi. Senden değil. Alet değil mi?
Buldum.
Ama
elli lira.
Merhaba, pardon ya. Pardon, sorry.
I don't speak much Turkish, I'm sorry. Benimki? Yuh! Mantı Yunanca nereden bilecek lan?
Abi bu ne ya?
Okay.
Vurdurmadı.
Bakın bakın neler buluyorum.
Neymar'ınki gol oldu dese.
Mantı.
Yani.
If you know mantı, you don't need any
Sanki biz bunu göremeyeceğiz. İki tane saklamış.
Dokunmadın abi ya.
Çekim ne yapacaksın?
öküz
Çekiyor dedim sana. Ha, yok.
Kante gol gitmez.
Niye söylesin?
Kante
Cüzdanımda yok. Bunların altına mı koymuş olabilir mi? Yok.
Ya açıldım.
Demiştim size, demiştim.
Yapma. Yes be. Daha yeni şey sana bana da oldu. Ya.
Ben hep buluyorum param.
Hocam nasıl ya?
Lan.
Ayağıma kaydı.
Çok kolay yerlere koymuş. Lar. Lar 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 lar.
Van Dijk yapma şu an.
Çok kolay yerlere koymuşlar.
Abi bizde top geçmiyor.
Şuna bakalım. Bunda da var.
Ya yapma şunu, yapma ya. Nasıl bir arabasıdır arkadaş ya? Bakamıyorum.
Şimdi.
Benimkinden top geçiyor.
Aha buldum.
Baksana gel koşmaya koşamıyor.
Buldum buldum buldum. Bir tane daha buldum arkadaşlar.
Abi top sende sürekli ya. Uy, sol ayak. Çok iyi. Ama kabul etme. Çok güzel oldu.
Buraya sıkıştırmışlar. Kim sıkıştırdıysa. Bir tane daha buldum arkadaşlar.
Bugün günlerden Perşembe saat
Ee, çok açtım biraz.
Buldum buldum buldum.
Abi niye geri çekiyorsun Neymar, ben geri çekmedim ya. Böyle koştum ya.
Salı, Çarşamba, Perşembe.
Bana indir.
Uy.
Çok güzel oldu ama. Sen de girdin. Olmadı. Olmadı, çok az vermeye geçtim. Bu geçti.
Arkadaşlar buldum.
Çok güzel. Çektim topu. Getirdim yere ayısı aldı ya.
on beş saat
Aynen. Daha iyi.
Ama Cem söz verdi. İki Hem de sabah.
Van Dijk ayısına bak.
Buldum. Bir sürü param oldu.
Yok artık. Lionel Messi. Messi.
Bir bakayım yerlere.
Messi. Messi. Öldü sanırım. Son anda
Bir tane daha buldum.
yirmi yıl önceki mesele
Bu arada adamın sesini duyuyor.
Cüzdanımda yok. Bakalım. Bakalım derken elli lira daha buluyorum.
Eren bizi çekmiyor.
Buldum buldum buldum.
Ne oluyor?
Buldum buldum para buldum.
Yeah. Ali Azar.
Dur şuralara bakalım.
Ha, dur değişiklik yoruldu var ya.
Bak.
altmışta satacağım, altmış beşte. Ben biliyorum.
Yok burada. Oy.
Vallahi sen ya hata yapıyorsun.
Bu ne? Buldum.
Ağlan çok. Vallahi da oynamaya gidiyorum. Yani sana dediğim doğru kanka hata. Sen çünkü yorulacak böyle şeyde bağlantı bağlantı.
Başka yok. Onu. Buralara bakalım. Başka yok burada. Hiç anlamadım Allah aşkına. Nerede? Bir bu paralar diyecekken
Ağlan bekle.
bir tane daha kapının altına.
Benden mi çıktı?
Oha iki tane bu. Bunu koy.
Onun burasını yana şekil ama. Çok iyi alan ben oraya attım ya.
Ve ve ve. Buldum buldum buldum. Nerelere koydu anne acaba?
Yok mu ya?
Açık yerlere koymuşlar.
Hadi geç geç geç. Geç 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 geç.
Nereye gidiyor mu?
Gel gel. Gel annem bir şey hep duruyor ya. Rahat olma gel gidiyor. Gel gel. Şeye gidiyor. Bekle dur oynama Uras, niye oynuyorsun? Tamam oynamıyorum. Abi oynuyor ya. Eren sen de git. Allah Allah.
Hayır ben orada.
Oynuyor oynuyor.
Şuraya bakayım. Çok kolay yerlere saklıyor. Oha yeter. Bunları bir şöyle koy. Bunun için yok. Buldum. Yok. Burada. Bunları alalım. Yok. Başka nerelere koymuş olabilir? Başka yoktur herhalde. Hı. Anam.
Bir tane daha buldum. Yorucu. Başka yoktur umarım. Anne bir kalkar mısın? Var galiba. Bir bakayım yerlere. Var, buldum arkadaşlar.
Dikkat et çıkarken.
Aa, buldum. Salaklar. Buraya koymuşlar. Umarım bitmiştir. Evet, bitmiş arkadaşlar. Videom bay bay. Hadi öptüm sizi, bay bay.